Allah Celle ve Ala Hazretleri dinde önde yürüyenleri, önde koşanları övüyor. Müminlerin en kalitelileri kimdir? Dinde, namazda, cemaatte, zikirde, ihlasta, samimiyette, infakta en önde yürüyenlerdir. Demek ki önde yürümek için koşmak lazım. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Allah-u Teala'nın sizin günahlarınızı bağışlamasını gerektiren sebepleri elde etmek için koşun. Birbirini geçercesine koşun. Yarış yaparcasına koşun. Bir hadisi şerifte aleyhissalatü vesselam Efendimiz, Cuma günü melekler gelir caminin kapısına nöbete başlarlar. İlk gelenleri yazarlar. Arkasından gelenleri yazarlar. Ezan okunur, hatip hutbeye çıkınca defteri dürerler. Artık ondan sonra kayıt almazlar. Camiye ilk gelenlere bir deve tasadduk etmiş gibi sevap yazılıyorsa, en son gelenlere de sanki bir yumurta tasadduk etmiş gibi sevap yazılmış olur. Ve her bir fert de cuma namazını kılmaya gelmiş olacaktır. Güzel de camiye namaza gidenler, camiden namazdan dağılanlar aynı vazifeyi yapmış, aynı yere gitmişler ama bir kısmı ne yapmış? Acele etmiş, erken gitmiş, bir kısmı ise gecikmeli gitmiş. Her ikisi cumayı kıldı diye, camiye gitti diye aynı sevap verilmiyor.